Herkese öğrenecek.
Ben İrfan olacak.
Arkadaşlar bugün sizlere babamın yıllar önceki arabasını buldum bir otoparkta ve bu aracı arkadaşlar aldım. Ee, babama sürpriz olarak aldım inşallah baba. Bu arabayı yıllar önce sen kullanıyordun, doğru mu baba?
Evet.
Fotoğraflarını arkadaşlar birazdan sizlere göstereceğim babamın kullanırken. Ondan sonra bir durumlar oldu, sattım artık bir şeyler oldu. Bu arabayı en son şu anda iki bin yirmi iki yılında, en son iki bin on iki yılında fotoğrafını buldum. Şu anda iki bin yirmi iki yılında babamın fotoğrafıyla beraber hani yan yana karşılaştırma yapacağım. Şu anda iki bin yirmi iki yılında biz bu arabayı arkadaşlar satın aldık. Aracımızın markası ne baba?
B M W yedi otuz.
Kaç model?
doksan dört.
bin dokuz yüz doksan dört model B M W yedi otuz marka bir araç aldık. Otoparktan aldık fakat çok yatmış. Herhalde sen sattıktan sonra veyahut da sen satmadan artık bir şekilde otoparka gitmiş bu araban. Ondan sonra arkadaşlar otoparkta yata yata mahvolmuş. Şimdi arkadaşlar bugün biz bu arabayı alacağız. Yıllardır yatıyor. İlk başta bir arabamızın lastikini şişireceğiz. Lastik patlamış. Lastik veyahut da lastik değiştireceğiz. Ondan sonra bir çalıştıracağız arabamızı. Arkadaşlar ondan sonra arabamızı güzelce yıkayacağız. Ve sizden size sunacağız. Güzelce arabamızı inceleyeceğiz atıyoruz. O zaman bana yapalım? Videomuza kaç like istiyoruz?
beş bin.
beş bin arkadaşlar like atmayı videomuzu unutmayın diyoruz. Ve ondan sonra kanalımıza ne yapmayı unutmasın baba?
Abone olmayı unutmasınlar.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın, unutmazsan çok seviniriz diyoruz. Ki arabana kavuşacağın için heyecanlı mısın?
Yok, o kadar da heyecan değil de merak ediyorum ne oldu ne.
Merak ediyorum. Yıllar önce bu arabayı altı yedi sene bindi herhalde değil mi?
Evet.
altı yedi sene önce binmiş. O zaman arkadaşlar babam da heyecanlı gidelim. Heyecanlı değilmiş de pek fazla. Aynı Süleyman Pro gibi. Süleyman Pro da hiç heyecanlı değil. Bu arada Süleyman Pro'nun üniversite işi arkadaşlar. Ondan dolayı pek videomuza gelemiyor şu anlarda. Geçen videomuza gelmiyor. Bu videomuza gelemiyor ama bundan sonraki videomuzda inşallah olacak arkadaşlar. Üniversite kayıt işine falan diyor Süleyman kardeşimiz. O zaman baba ne yapalım? Ee, videomuza geçelim mi?
Geçelim.
Hadi geçelim. Evet baba, bu araba kaç sene önce sendeydi yaklaşık? on sene oldu mu?
on sene geçti, on beş sene, yirmi sene oldu.
Hayır, on beş sene önce sendeydi, on sene önce falan sattın herhalde değil mi arabayı? Ee, o zaman bak hemen şuraya arkadaşlar gördüğünüz babamın eski arabasıyla fotoğrafını koyduk. Ve gördüğünüz aracımız burada arkadaşlar. Ve birazdan arkadaşlar son halini göreceksiniz. Cidden çok şaşıracaksınız. Bu arabayı ne olmuş diyeceksiniz. O zaman baba hemen nereye gidiyoruz? Arabamızı nerede alacağız?
Otoparktan aldım.
Otoparktan, Yediemin otoparkında bulduk. İhale yolu aldık arkadaşlar tekrardan eski arabamızı. O zaman hemen ne yapalım baba? Otoparka gidelim mi?
Gidelim.
Hadi gidelim, arabamızı yükleyelim gelelim. Aracımız gördüğünüz şekilde yükleniyor. Hayırlı uğurlu olsun. Çekicimiz geldi. Otoparktan aldık aracımızı. Gördüğünüz hatasız B M W aracımız bu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda babamın eski arabasını götür, gördüğünüz gibi evimizin önüne getirdik. Lastikleri ben değiştirdim. Çünkü aracımızın lastikleri bitmişti. Gittim çıpan lastik aldım, dört tane taktım jantlarıyla beraber. Gördüğünüz gibi aracımızın lastiklerini taktık şu anda. Ee, işte tavanda falan eziği duruyor. Hala çok kirli bir şekilde. Ve daha hala marşına basmadık. Ee, babamla beraber sıfır akü aldık aracımıza. Çünkü bu arabayı düzgün şekilde toplayacağımızı düşünüyorum. Çünkü arabamız bak çok kötü görüyorsunuz. Etrafı pislenmiş. Ee, plakalar falan yok ama bu arabayı artık kendi adımıza tahsil ettik artık. Araba tekrardan bizim. E, lastiklerimizi gördüğümüz taktık. Lastikler şu an kendine geldi. Zaten otoparktan yüklerken de görmüşsünüzdür. Şu an arabamız normal bir şekilde kendimizin oldu. E, şimdi arkadaşlar bugünkü e, yapacağımız işlem şu. E, babamın arabasına akü takacağız. Çalışıyor mu çalışmıyor mu onu deneyeceğiz. Çalışırsa güzelce bir yıkayacağız. Gezeceğiz, dolaşacağız. Baba ne yaptı baba? Evet şimdi senin arabanın yanındayım, eski araban. Nasıl arabamız?
Görüldüğü gibi.
Çok yıpranmış değil mi?
Ya öyle tabii.
Yıpranmış. Lastik efendileştik. Şimdi marşa basacağız. Senin çalışır mı tek marşa baba? Çalışır mı? Bakın benzin benzin var mı? Benzin koyacağız. Bakalım çalıştırmaya inşallah. Arabamız şimdi otopark çok yıpranmış. Bu sürede aküsü de yok olmuş. Nasıl olsa değil mi baba? Artık onlara değinmeye gerek yok.
Yok yok.
Şimdi gördüğünüz gibi sıfır akü aldık biz. iki bin yirmi bir mi bu ne? Tarihi yazmıyor mu orada? iki bin, en düşük iki bin yirmi bir tarihi sıfır akü aldık. Şimdi bu aküyü havaya aracına takacağız. Gördüğünüz gibi. Gel kardeşim gel. Şuna kapıyı açacağız. Bu aracımızın aküsü nerede baba?
Al hadi.
Bismillahirrahmanirrahim dedik. Kapıyı açtık.
Tüpleri de
Öteki kapıları açmam için akü lazım.
arka kapıyı aç.
Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bu aracın akü yeri koltuğun altında. Onun oraya bu akü oraya koyacağız değil mi baba? O zaman ben şöyle geçeyim, sen bana oradan aküyü ver.
Kapıyı açsana o zaman.
Kapıyı açan var şu anda. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten. Koltuğu koyduk.
Yukarı koy, yukarı.
Şunu şöyle koyalım.
Ön kapıyı açsana, öbür ön kapıyı.
Ön kapı açılıyor mu? Orada merkezi açılmaz baba.
Öbür açılabilir mi?
Hı. Akü oldu buraya.
Oldu mu? Şeyleri sök.
Heh.
Şeyleri.
Şimdi bakalım şu an. Baba şu an elektrik geldi arabaya. Anahtar nerede baba? Anahtarı da getireyim. Yıllar sonra aldığımız arabaya bakalım çalışacağız. Baba anahtarı versene arabanın.
Kapıda kapıda.
Kapıda mı? Ha şu kapıda doğru. Şimdi ilk başta bir kaputu açalım o zaman.
Şuraya bak bakalım hangisi oluyor.
Kapı nereden açılıyor? Buradan açıldı. Gel kardeşim.
Kaputu niye açıyor?
Bakalım çalışacak motor. Gördün mü arkadaşlar aracımız burada.
Şey taktın mı hani?
Dörtlü mü yanık? Dörtlü yanıyor.
Ya bırak da şunu taksın.
Hı. Heh. Ezüme şeyden aracım bak bir saniye cam açılıyor mu?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşim çek motoru. Euzubillahimineşşeytanirracim. üç, iki, F'de basıyorum. Olmuş. Dur dur işte dur. Benzin at. Bak oradan benzin atıyor. Arkadaşlar gördüğünüz aracımız tek marş çalıştı fakat benzin hortumu mu delinmiş?
Şimdi korkuyor.
Şu hortum delinmiş.
Ölmüş mü?
He, oradan o benzin attı.
Hı. O da değişecek.
Ama o zaman değiştirelim değil mi hemen?
Zorlama bırak.
Şimdi gördüğünüz aracımızın benzin hortumunu değiştirdik sağlı sollu ikisinde. Bunu da değiştirdim. Şimdi bakalım tekrardan basalım. Baba bağırıyor mu aşağı? Anahtar nerede? Bagajda otur. Şimdi bagajdan anahtarı aldık. Bismillahirrahmanirrahim deyip bakacağız. Şöyle kutumunu. Heh. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Gördüğünüz gibi tek marş çalıştı. Benzin atma falan var mı kardeşim oğlum? Yok. Suyu var mı? Fren suyu da var. Siz kornetle gelin hacı, ben buna gidiyorum. Bunu ilk başta bir aşağı çekelim.
Güzelce güzelce. Ben yırtma bunu.
İlk başta arabamızı yıkayalım, sonra inceleyelim. Doğru mu kardeşim? Evet, gördüğünüz şimdi aracımızı yıkamaya geldik. Hatası aracımızı yıkayacağız. Allah'ın izniyle. Şu anda gördüğünüz gibi aracımızı yıkamada. B M W yedi otuz aracımız. Buraya getirdik bakalım. Yıllar sonra aracımızı yıkayacağız. Tek marş çalıştı. Hayırlı olsun hanemize. Babam kendi arabası kendi çıkıyor. Ben de fırçalamaya başladım tavandan, şu anda görüyorsunuz. Heh, güzelce fırçalayacağız. Kendi arabasını kendisi yıkıyor babam. Babam seviyor bu sporu. Yıkamadan olmaz zaten. Gördünüz mü, babam seviyor bu işi. Yıkıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Aracımızı yıkadık. Harbiden kitap gibi çıktı. Yani yılların pisliğini attı üstünden. Kitap gibi oldu, eski haline döndü benim aracımız. Yıkamak çok şey fark ettirdi. Bir tavanı göçmüş sadece biraz. Şimdi arkadaşlar istersen aracımızla beraber bir inceleme videosu çekelim. Havada kararmadan bu işlemi yapalım inşallah. Şu kapı da açık kalmış. İsteyelim şunu. Onu biraz daha açacağız herhalde. Tekrar kapatalım. Şimdi gördüğünüz arkadaşlar aracımızı tekrardan çekeceğiz bakalım. Geç. Gel takip edin.
Tamam, sağda bekle de geliyorum.
İşte gördüğünüz arabamızı yıkadık, geldik ve arabamızın şu anda yanındayız gördüğünüz gibi. Ee, şöyle hani hemen sizlere bir tanıtımını yapalım. Şöyle sağdan sola çekelim bakalım sonra hali nasılmış gösterelim sizlere. Arkadaşlar şu anda da gördüğünüz Süleyman kardeşimiz geldi. Şu anda Süleyman aracımızda ne yapacak kardeşim? Dıştan bir süreceğiz, doğru mu kardeşim aracımızı? Ee, şimdi o zaman Süleyman kardeşim sen atla arabaya. Bizi seni takip ediyor kardeşim. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz B M W aracımızı bir hafiften bir sürdük, e, test ettik. Hafiften de bir drift yapacağız ama çok hafiften. Şimdi Süleyman kardeşim aracımız burada. Babamızın eski arabası, doğru mu kardeşim?
Doğru.
Arabamızda ne olmuş kardeşim? Bir arabamızı inceleyelim. Bir hafiften sağa solda yıkadık yıkadık arabamızı. Ne olmuş kardeşim arabamızda, hani, hani söyler misin ne olmuş bu araba?
Güneş yanığı olmuş bir boyası.
Güneşte ne olmuş?
Dıştan. Camlar leke olmuş.
Camlar leke olmuş, doğru mu kardeşim?
Sonra e, tavanımız göçmüş.
Tamamen geçmiş. Bak arkadaşlar gördüğünüz aracımızın içini falan temizledik.
İçine gelince koltuğu e, kırmışlar sırtını.
Sağa sonra kırmızı. Arabamızın dışı da. Dışı nasıl Süleyman kardeşim şöyle baktığım zaman?
Güneş yanıklı.
Hep güneş yanı.
Değişen yok arabada.
Ama şöyle pastacılı olsa, sulu zımpara olsa aslında bu araba güneş yanında gider. Değil mi kardeşim, yanlış mı?
Evet.
Boya denen bir şey kalmamış. Özellikle ortalarda ya da böyle cifle mi yapmak lazım artık bilmiyorum da. Görün aracımı bak. Şöyle açalım. Biz işte yapabildiğimiz kadar temizliğini yaptık. Şu an arabamızı şey duruma getirdik. Çalıştırdık zaten.
Aşağı. Gel kardeşim şöyle çek. Heh, gelin arkadaşlar aracımız bu şekilde. O zaman hafiften şu aşağıda boş bir yer var kardeşim. Orada bir dönelim değil mi? Çok hafiften bir dönelim, dönelim o zaman. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz aracımıza bindik. İçindeyiz bak arabamızın. Euzubillahimineşşeytanirracim dedik. Normal E'de şu an araç. E modda. Şurada boş bir alan var. Orada hafiften bir dönmeyi deneyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten. Sence döner mi ta kardeşim?
Döner abi, çok güzel döner bence.
üç bin motor bir araç sonuçta.
Aynen.
İnşallah orada bir yere patlamayız yani.
Aynen.
Çek lan çek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızın dış aksamı kaputta mağan çatakları oluşmuş. Ya dışı çok eskimiş böyle ama araba hala kitap gibi duruyor mu baba? Şöyle kordonlar modonu on numara.
Evet, evet, orijinal araba bu, şey yok mu?
Arabada bir sıkıntı yok. Şu anda hala on numara duruyor. Ayrıca bir de bak ne olmuş? Tavana ezilmiş. Bunu niye tavana ezilmiş baba sence? Bilmiyoruz valla. Sence tavan niye ezilmiş?
Üzerine bir şey düşürmüşler veyahut da kaldırırken ahtapottan da olmuş olabilir.
Ahtapottan olmuş olabilir veyahut da buraya kar, yağmur, dolu, çığ yağdıysa ondan olabilir arkadaşlar. Şey yapacağız. Şu anda sadece bir dışta inceleme şey yaptık. Ee, sağını solunu çektik. Ee, aracımız şu anda bu şekilde. Hani laf fazla uzatmaya gerek var mı baba?
Yok yok tamam. Diğer videoda ayrıntılı.
Diğer videoda detaylı temizlik, işte e, sürüş testi, ufak tefek eksiklerin yapılışı. Belki tavan çektiririz, belki tavan düzeltiriz. O zaman arkadaşlar bu videomuzun sonuna geliyor muyuz baba? O zaman bu videomuzun sonuna geliyoruz. Ne diyoruz? Hepiniz kendinize bakın. Harika. Alamat diyoruz. Diğer videomuzu bekleyin arkadaşlar diyoruz. Ve baba sen ne diyorsun? Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar sonra.
Beğeni atmayı unutmayacaklar zaten, abone olmayı.
Videonun son bölümünde ne diyorsun arkadaşımıza?
Videonun sonunda diğer videoyu e, kaçırmayın diyoruz.
Kaçırmayın diyoruz. Ben arkadaşlar görüşürüz diyoruz. Sonra hepinize kendinize bakın. Allah'a emanet olun diyoruz. Ve videomuzu arkadaşlar burada bitiriyoruz.